Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Avrupa enerji piyasaları bir yıldır çalkalanıyor. 2022 Ağustos ayında doğalgaz fiyatı megawatt saat başı 342,8 euroyu görerek rekor kırmıştı. Hollanda merkezli sanal doğalgaz ticaret noktası TTF'de Şubat 2023 vadeli kontratlarda doğalgazın megawatt saat fiyatı 58,4 euroya kadar geriledi. Böylece son 5 ayda %83 düşüş kaydedilmiş oldu. Savaşla birlikte yeşil dönüşüm gündemini ikinci plana atan Avrupa ülkeleri bir yandan da Rus doğalgazına alternatif arayışına girişti.
Avrupa tabii Ukrayna krizinden sonra farklı bir yol ayrımına gitti. İkame etmek için çeşitlendirmeye gitti. Mevcut kaynaklardan birisi Amerika Birleşik Devletleri. Ama o da 155 milyar metreküplük Rus gazını backup edebilecek, sağlayabilecek imkana sahip değil.
Uzmanlar Avrupa'nın kısa vadede Rus gazına alternatif yaratamayacağını düşünüyor.
Azerbaycan'ın dediğim gibi yeterince gazı yok. Azerbaycan Rusya'dan bile 10 milyar metreküp ilave gaz alma durumu söz konusu. İran çok önemli. Bunun altını çizmem gerekiyor. İran şu anda nükleer görüşmeleri Viyana'da kapalı kapılar ardında yapılıyor. Büyük ihtimalle de Ağustos ayında, bu yılın Ağustos ayında şu ya da bu şekilde ben çözülebileceğini düşünüyorum Amerika Birleşik Devletleri ile. Oradan sonra İran'a olan yaptırımlar gevşer ve İran burada uzun vadede önemli bir gaz tedarikçisi olabilir Avrupa'nın. Ama her halükarda 155 milyar metreküplük Rus gazını ikame etmenin şansı o kadar da kolay değil.
Avrupa Rus gazının avantajlarından vazgeçmek istemeyebilir. Rusya'nın gaz tedariğinde uzun yıllara dayanan uzmanlığı da rekabet açısından Moskova'nın elini güçlendiriyor.
Ben Avrupa'nın orta ve uzun vadede Rus gazından vazgeçebileceğini de düşünmüyorum açıkçası. Yani bu düşüncemi geçen hafta Katarlı Enerji Bakanı da zaten dile getirdi. Yani bugün Ukrayna-Rusya krizi belki önümüzdeki 6 ayda bir senede çözülmez ama ila nihayet devam edecek durumda değil. Bir de yeşil mutabakat var. Yani Avrupa'nın 2050'lerde sıfır emisyon şeyleri var ve gaz bir ara üründü emisyonları azaltma açısından. Şimdi onların hepsi unutuldu, kömüre geçildi, nükleere geçildi. Bu da sürdürülebilir değil. Ve her halükarda Ukrayna krizi bir şekilde çözülecek bence. Orada ucuz gaz varken, yani Rus gazıyla herhangi diplomatik dış politika konularından ari Avrupa'da kimse rekabet edemez. Çünkü Rusya'nın 5000'in üzerinde kuyusu var. Farklı farklı gaz sahalarından farklı farklı esnekliklerde çok iyi oturmuş bir network'le gaz sağlama imkanı var. Şimdi Rus gazını başka kaynaklarla ikame etmeye kalktığınızda işte Şahdeniz diyoruz. Şahdeniz bir saha, ne üretirseniz tüketmek zorundasınız. Ya da Türkmenistan, tamam Türkmenistan büyük bir ülke ama upstream'de de yatırım ihtiyacı var. İran keza, İran'ın da mesela kendi network'ünde içinde yatırım ihtiyacı var. Ama Rusya hazır, vanayı açtığında o gazı sağlayabilecek durumda. Yani Putin de herhalde dünyaya direkt olarak kalmayacak. Yani önümüzdeki birkaç yıl içinde ben Rus gazının yine Avrupa pazarına döneceğini düşünüyorum.
Gaz politiğe Türkiye açısından bakılınca Rusya-Ukrayna krizinin topu Ankara'nın ayağına getirdiğini söylemek mümkün.
Şu krizde Rusya da Türkiye'ye mahkum. Kuzey akımlar kapatıldı, patlatıldı. Rusya'nın şu anda iki tane önemli ana arteri kaldı. Birisi Türkiye. İlginçtir ki Ukrayna savaşı devam ederken Ukrayna'dan üzerinden geçen boru hatlarından birisi halen çalışıyor. Çok ilginç. Yani savaş bombalar orada patlarken gaz kesilmedi. Slovenya falan oradan giden bir miktar gaz var. Rusya Türkiye'ye mahkum dediğim gibi ve şu andaki gerek mavi akım olsun gerek Türk akımı olsun tam kapasite oradan gaz akışı sağlanıyor. Türkiye coğrafi olarak önemli bir pozisyonda ve farklı giriş noktalarından gaz temin etme imkanı var. 4 tane LNG giriş noktası var. Beşincisi Saros'ta işte tamamlanmak üzere. Saat yönüyle baktığınızda işte Azerbaycan'dan hem TANAP hem eski hat girişi İran, aşağıda Irak, Kuzey Irak'ta şu anda hayata geçmemiş ama sınırda bir boru hattı tamamladı BOTAŞ. Olursa Doğu Akdeniz ki bence uzun vadede belki olabilir. Onun dışında işte Rus gazları var. Türkiye eğer kendi ev ödevlerini iyi yapıp da bu hub olma, ticaret merkezi olma konusunda bütün engelleri kaldırırsa Türkiye'nin önünde gaz açısından çok iyi fırsatlar var. Türkiye bu coğrafyada bir kere fiyat kilometre taşı olur. Doğu Akdeniz havzasında bir fiyat endeksi oluşturabilir. Güneydoğu Avrupa'da bir fiyat endeksi oluşturabilir. Yeter ki ev ödemimizi biz tam yapalım.
Peki Türkiye'nin ev ödevleri neler?
Enerji uzmanı Ali Arif Aktürk, enerji hub'ı olmak için sübvansiyonların kalkması gerektiğini söylüyor.
Ticaret merkezi olabilmek hem kolay hem zordur. Nasıl kolay? Aslında her şey sizin elinizdedir. Ticaret merkezi emtianızın, gazınızın, elektriğinizin, burada konuştuğumuz konu gaz, serbestçe ticaretinin yapıldığı bir ortamdır. Bunun için hukuki engel olmaması lazım. Yani giriş çıkışın hukuken serbest olması lazım. Hem tedarikçinin, satıcının hem alıcının. Ticari engel olmaması lazım. Rekabete uygun bir ortamın yaratılması lazım. Fiyatların arz talep dengesinde o ekonomi 101 kitaplarında öğretildiği gibi arz talebin kesiştiği noktada belirleniyor olması lazım. Ve teknik kapasite engelinin olmaması lazım. Bunların hepsini gayet rahat sağlayabiliriz ama maalesef sağlamıyoruz. Çünkü bugün halen Türkiye'de gaz fiyatı sübvanse ediliyor. Sübvansiyonun olduğu gaz fiyatıyla pazarın manipüle edildiği bir yerde ticaret merkezinden bahsedemezsiniz. Mesela Avrupa'da son Ukrayna krizinden dolayı artan gaz fiyatlarından çok etkilendi. Ama Avrupa dar gelirlisine doğrudan destek verdi. Yani fiyat yine kendi mecrasında oluşuyor ama biz fiyatları baskılıyoruz. Böylece ticaret merkezi şeyimizi öldürüyoruz. Bunun kalkması lazım.
Türkiye'nin etrafının adeta gaz deniziyle çevrili olması en büyük avantaj olarak öne çıkıyor. Yapılacak teknik yatırımlarla Türkiye'nin milli gelirine katkısı olacak şekilde merkez kurmak kuvvetli bir ihtimal olarak değerlendiriliyor.
Bir ticaret merkezi oluruz. Bir ticaret merkezi ürünün 10 kez, 12 kez el değiştirdiği bir ortam. Yani siz gazı vadeli sattığınızda vadesi gelmeden 10-12 kez değiştirdiğinizde bu bir kere kendi dinamiğinde şey yaratıyor. Bir işlem hacmi yaratıyor. Sizin gayri safi milli hasılanıza böyle leverage etkisi var, kaldıraç etkisi var. Onun için dediğim gibi yani biz yeter ki ev ödevimizi yapalım, yeni kapasiteler yaratalım. Mesela halihazırda Azerbaycan'da biz TANAP'ı hayata geçirdik. BOTAŞ'ın iletim hattı atıl duruyor. Orada önemli bir kapasite var. Türkmenistan'dan ya da Türkiye'nin doğusundan gelecek gaz olacaksa ben karar verici olsam önce onu düşünürüm. O kapasiteyi hayata geçirmeye çalışırım. Keza TANAP'ta yapılacak, tamam BOTAŞ'a bir alternatif yaratıldı ama onu da fırsata çevirme imkanımız var. Onları falan da tartışarak Türkiye'yi bir ticaret merkezi yapan. En son olarak da 4 tane 5. de kuruluyor. LNG giriş noktalarına yeniden yükleme kapasitesini biz yaratabilirsek, bugün İspanya'nın yaptığını, İspanya'dan Türkiye'ye gaz geliyor. İspanya gaz üreticisi mi? Yok. Belçika'dan gaz geliyor. Ondan sonra Yeniden yüklemeyle LNG geliyor, sıvı formda tankere tekrar yüklenilebilir, tekrar satılabilir. Türkiye bunu gayet rahat yapabilir. Türkiye'nin çevresinde özellikle Yunan adalarında ciddi bir enerji ihtiyacı var. Oralarda small scale LNG projeleri gerçekleştirerek bunları yapabilir diye düşünüyorum.